onuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı sınav soruları senaryo bir. Birinci sorudan başlayalım. Aynı ortamda oluşturulan periyodik P, R ve S dalgalarının eşit karelerden oluşmuş düzlemdeki anlık görünümleri şekilde verilmiştir. Dalgaların dalga boyları sırasıyla lambda P, lambda R ve lambda S'tir. Bunların diyor kıyaslamasını yapınız diyor. Dalga boyu nasıl böldük arkadaşlar? Ard arda gelen iki tepe veya iki çukur arasındaki mesafeyi değil mi? P'den başlayacak olur isek tepelere bakın ta şurası. Aradaki kareleri sayıyoruz. Kaç? bir, iki, üç, dört. Burada dört karemiz mevcut. R'ye bakacak olur isek tepelere bakalım arkadaşlar. Şurada bir yarım karemiz var. Bir tam var, bir de yarım var. Burası da iki oldu. Bir de buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sekiz karemiz var. Kıyaslayacak olur isek S en büyüktür. S'nin dalga boyu. Daha sonra lambda P, daha sonra da lambda R şeklinde bir sıralamamız mevcut. İkinci soru. Aşağıda birim karelerle gösterilen düzlemde aynı yay üzerindeki atmalar şekildeki gibi ok yönünde ilerlemektedir. Atmalar t sürede bir birim yol almaktadır. Buna göre verilen konumdan altı t süre sonra atmaların anlık görünümü nasıl olur çizerek gösteriniz. Şimdi burada sabit uç vermiş. Sabit uçun görevi nedir arkadaşlar? Baş yukarı gelen atma sabit uça geldiği zaman baş aşağı şeklinde hareketine devam etmektedir. Şimdi e, şu kısmı A noktası diyelim. Şuradan da B noktası diyelim. Şimdi her bir kare bir saniye geçiyor. Yani altı kare ilerleyeceğiz arkadaşlar. Kısacası şimdi A noktasından başlayalım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya geldi mi A noktası? Değil mi? A noktası. O zaman ne oldu? Ee, üç birim ta şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle oldu. Şimdi bir de B noktasını hareket ettirelim. B noktasında şöyle hareket ettirelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani yukarı genliği iki kare, şurası da üç kare. Ne yapacak? Ta şöyle olacak o da. Böyle oldu mu? Daha işimiz daha bitmedi arkadaşlar. Ne olacak? Şöyle yapalım. Şöyle nokta nokta yapalım. Bunun kopyala yapıştır yaparsan arkadaşlar, bakın şunun aynısını şöyle çizecek olur isek, bakın şöyle çizdiğimiz zaman bakın bunlar sönümlenecek arkadaşlar. Bak şu kısım sönümlenecek, şu kısım. Taradığım yer sönümlenecek. Dolayısıyla benim son durumda kalan şeklim şöyle oldu arkadaşlar. Kalan şeklim şöyle oldu. Onu da şuna gösterecek olur isek şöyle oldu. Şunu silelim arkadaşlar. Şöyle oldu.
Şöyle benim bir şeklim oldu arkadaşlar. Tamam. Son durumda bu şeklimiz böyle oldu arkadaşlar. Tamam. Son durumumuz bu oldu. Son durum bu oldu. Diğer soruya bakalım. üç. Aşağıdaki şekilde derinliği sabit olan içi su dolu bir dalga leğenindeki doğrusal su dalgası birinci engele doğru gönderiliyor. Buna göre bunun diyor yansımasını istiyor. Şimdi öncelikle bir normalini çizelim. Normal düzleme diktir arkadaşlar. Şöyle dik olduğu zaman burası ne olur? seksen olur değil mi? O zaman seksen şeklinde yansıyacak. Şöyle seksen. seksen şeklinde yansıyacak. Şimdi şurası ne oldu? Yine on oldu. Dolayısıyla ne olacak? Şuraya gelecek olursak arkadaşlar geldi. Şöyle farklı renkle gösterelim. <clears throat> Şöyle geldi. Tam böyle hareketine bakalım. Şurası on değil mi? Şöyle gidecek. Bak ilk başta arkadaşlar K engele yakın olduğu için K biraz daha önde olacak. Yani şöyle olacak. Şöyle gelecek. Şurası K, şurası L. Şimdi ikinci düzleme geldi. Tamam mı? İkinci düzleme geldi. Şöyle normalini şöyle çizecek olursak şöyle ne oldu şurası? altmışa otuz oldu. Yani normalde otuz derecelik açı yapıyor. Ne olacak? Yine ikinci düzlemle altmış derecelik açı yapacak şekilde yansıyacak. Şöyle yaptığımız zaman bak K ikinci düzleme daha yakın olduğu için iki, K biraz daha önde olacak. Daha fazla mesafe kat edecek. Dolayısıyla son durumdaki halini çizecek olur isek o da şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle. Şurası K olacak. Şurası da L. K biraz daha önde olacak. Çünkü K engele biraz daha yakın olduğu için daha fazla mesafe kat edecek. Dolayısıyla kırmızıyla çizdiğim benim son durumum olacak arkadaşlar. dört. Bir dalga leğeninde konulan engeller ile kendi içlerinde sabit derinlikli X ve Y ortamları oluşturulmuştur. X ortamında oluşturulan doğrusal su dalgalarının Y ortamına geçiş anı şekilde görülmektedir diyor. E, lambda frekans ve hız nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz X ortamından Y ortamına gelen bir su dalgası bir kırılmaya uğramış. Bak burası geride kalmış. Demek ki arkadaşlar şu kısım bak geride kaldığı için buradan buraya gelmiş. X'in ben derin ortam, Y'nin de sığ ortam dersem zaten diyoruz ki bir su dalgası derin ortamdan sığ ortama geçerken geride kalıyor ve yavaşlıyor. Dolayısıyla X'i derin, Y'de sığ ortam diyebiliriz. Ee, derin ve sığ ortamı karşılaştıracak olur isek derin ortamın dalga boyu sığ ortamın dalga boyundan daima büyüktür. Aynı şekilde derin ortamın dalga boyu sığ ortamın dalga boyundan büyük olduğu için e, hızı da sığ ortamından büyük olması gerekiyor. Biz neye göre, tekrar ediyorum, neye göre bunu yorumladık? Bakın burada kırılmaya uğramış. Kırmızıyla bak geride kalmış burası. Normalde şöyle olması gerekiyordu. Bak şöyle olması gerekiyordu. Burası biraz daha önde olması gerekiyor. Demek ki buradan X ortamının derin ortam, Y ortamının sığ ortam şeklinde yorumlanmasına sebep oldu arkadaşlar. Şimdi hızı verdik, de, dalga boyunu verdik, frekans. Arkadaşlar frekans neye bağlıdır? Kaynağa bağlıdır. Kaynağa bağlı olduğu için, kaynak da aynı olduğu için değişmez diyeceğiz arkadaşlar. Kaynak değişmez diyeceğiz. Gelelim beşinci soruya. Ses dalgalarına ilişkin frekansı etkileyen faktörleri kemençe, bağlama ve gitar gibi telli bir müzik aletinden örnek vererek açıklayınız demiş. Şimdi arkadaşlar bağlama tellerinde e, farklı noktalara parmak ile titreştirdiğimizde, mesela şöyle parmak, şunlar teller olsun arkadaşlar. Şöyle titreştirdiğimizde ne yapacak? Buradaki e, teller farklı bir titreşime maruz kalacak. E, farklı bir kuvvet uygulanacak. Dolayısıyla titreşen kısmın uzunluğu artacak. Titreşen kısmın uzunluğu artar. Uzunluğu artar. Uzunluk e, artar. Uzunluğu artan arkadaşlar frekans azalır. Frekans azalır. Ee, uzunluğu kısalan kısım arkadaşlar, uzunluğu kısalan telin ise frekansı artar. Yani buradan kısacası arkadaşlar uzunlukla frekans arasında bir ters orantı olduğunu ifade e, edebiliriz arkadaşlar. Ve frekans artar. Frekans artan arkadaşlar ses tizleşir arkadaşlar. Ses tizleşir. Yani pesleşir arkadaşlar. Pesleşir. Telinin kalınlığı arttıkça arkadaşlar, kalınlık arttıkça, yani buradaki tel kalın da olabilir, ince de olabilir. Telin kalınlığı arttıkça, şöyle şuraya gelelim. Telin kalınlığı arttıkça, telin kalınlığı arttıkça sesin frekansı azalır ve ses kalınlaşır arkadaşlar. Sesin frekansı azalır ve ses kalınlaşır arkadaşlar.
Tellerde biz biliyoruz arkadaşlar, mesela saz gibi, bağlamada gibi e, çalgı aletlerinde, telli aletlerde akort yapıyoruz. Bu akort arkadaşlar ne kadar ben akort akortta ne oluyor? Bir kuvvet uygulanıyor değil mi? Yani F uygulanıyor. Kuvvet uygulanıyor. Kuvvet arttıkça frekans artar. Ses tizleşir. Ve ayrıca arkadaşlar bu bağlama tellerinde arkadaşlar o telin e, frekansı cinsine de bağlıdır arkadaşlar. Frekansı telin cinsine de bağlıdır. Cinsine bağlıdır deriz arkadaşlar. Burada sorularımız bitti. Şimdiden herkese başarılar, kolay gelsin arkadaşlar.